Şimdi baba bak iki, te, iki tane şeyde tutuyorsun değil mi?
Bu ön, ön bu, bu değil mi?
Dur dur böyle zıbır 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 yapma. Şimdi ikisini beraber sık. İkisini de sık. İkisini de sık. Ya dur dur.
Sıktım.
Ha, sık dur. Gitme.
İkisini sıkın.
Tamam şimdi önü bırak. Şimdi
Yok. Ha. Ee, dur lan. Ön hangisiydi oğlum?
Tamam şimdi önü sıktın.
Ha, önü sıktım.
Arkayı bıraktın.
Evet.
Şimdi arkayı sık.
Önü bıraktım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, hepiniz merak ediyorsunuz motofizikletçi tüm bunları babasına neden yaptırıyor diye. Size bir şey göstermeye çalışıyorum çünkü burada. Burada e, frenleme esnasında motosikletimizin şasisi arka tekerden frene veya ön tekerden frene nasıl tepki veriyor? Tekerler arasındaki mesafe uzuyor mu, kısalıyor mu? Bunu e, yokuşa, burnumuzu yokuş aşağı vermek suretiyle böyle frenle tutarak, yani arka freni sıkarak e, arka tekerden e, motoru yokuşa doğru asmak, ön frenden e, artık bir kuvvetin bizi yukarı doğru ittirmesini, yani dengede tutmasını sağlayarak e, bir şekilde kendimizi sabitleyerek e, bunların arasındaki farkı size göstermeye çalıştığım bir video oldu. Umarım hoşunuza gider.
Şimdi önü sık, arkayı bırak. Arkayı sık, önü bırak.
Burada ön teleskopik çatal alın gidon açısından dolayı ileri geldiğinden dolayı fren yapıldığı takdirde bu çatal kapanıyor ve bu sayede ön fren motorun kafasını yere basmasına sebep oluyor. Aynı zamanda arka maşa yere tam paralel olmadığından dolayı arka frende uygulandığı takdirde e, arkaya doğru çeken kuvvet bu maşanı, maşayı yere paralel hale getirmeye çalışıyor. Bu sayede de arka tarafın yüksekliği bir miktar daha azalıyor.
Ön taraf bir kalkıyor, arka taraf bir şöyle.
Arkaya bastığında motoru arka tekerden asmış oluyorsun şeye doğru.
Evet, böyle o zaman aşağıda çöküyor aşağıya doğru.
Aynen. O arka maşanın şeklinden dolayı. Arkayı bırakıp öne asılınca ön amortisör hop içeri geçiyor.
Bu sefer bu sefer ön kalkıyor yukarı doğru, evet. Ee, ama ön ön taraf fazla aşağıya doğru göçmüyor.
Bir daha yap. Bir arka bir ön.
Kaydırma motoru ama yani şey yap.
Bu esnada babama motoru kaydırma diyorum ama babamın burada yapabileceği bir şey yok. Ön frenden arka frene o şasi geometrisinin ve tekerlekler arasındaki mesafenin değiş, sürekli değişmesinden dolayı motor aslında böyle tırtıl gibi bir hareket yapıyor. Arka frene basıldığında tekerlekler arasındaki mesafe uzayıp ön frene basıldığında tekerlekler arasında mesafe kısaldığından dolayı sürekli bunu bir döngü haline soktuğumuzda tırtıl gibi bir ilerleme görüntüde olduğu gibi söz konusu oluyor. Tabii şimdi arka frene basınca bu şekilde frene basınca amortisör ve şasi durumundan dolayı arkanın basılması ve ön frenin de bu şekilde devamında sıkılması, hem aynı zamanda hem arkayı basıyorsunuz hem de aynı zamanda ağırlık merkezi yukarıda olduğu için e, öne doğru ağırlık transferi de gerçekleşiyor. Bu esnada amortisör arkaya bastığınız zaman bile sıkılıyor. Yani baktığınız zaman siz yolda giderken aslında şöyle bir durum yapıyorsunuz. Freni sıktınız, arka freni sıktınız, şöyle bir alçalma durumu söz konusu oldu. Ondan sonra ön freni sıkmaya başladığınız zaman önü de aşağı basıyorsunuz ve efektif bir şekilde bir fren yapmış oluyorsunuz. Yani bu şeye benzetiyorum ben açıkçası bu e, motosiklette fren yapma mevzusunu. Uçakların böyle inişine benzetiyorum. Ama tabii e, durum şeye göre değişiyor. Artık siz hava kuvvetleri pilotu musunuz yoksa deniz kuvvetleri pilotu musunuz? Yani bir piste mi iniyorsunuz veya bir uçak gemisinin güvertesine mi iniyorsunuz? Bu da ortalığı ayıran konulardan bir tanesi. Yani acil frenle normal fren arasında. Onu da şu şekilde videodan izleyebilirsiniz.
Gazı kapattıktan sonra arka frene basın. Arka frenden ayağınızı çekmeden arka fren peşine ön freni anlatıla gelen limon sıkma tekniği gibi yavaştan güçlüye doğru sıkın. Arka frenden de ayağınızı çekmeyin. Bakalım sonucu bize bildirin.
Evet, Kürşat Hoca'nın söylediği bu fren tekniği bence doğru olsa da ön tarafı yine A B S'siz bir motorda abartırsanız yere yapışmanız an meselesi olabiliyor bu şekilde arkadaşlar.
Gaz kapalı olarak iniliyorsa önce yüzde on gaz hızlı bir şekilde açılsın. Peşine arka fren e, kilitlenmesin, kilitlemeye yakın hızlı basılsın, ayak çekilmesin. Arka frenin peşine arka frenin fren tek tek, ön fren sonuna kadar sıkılsın. E, gaz yüzde onda açık kalsın yokuş aşağı inişlerde. E, gazlı fren dokuz bu şekildeydi. Gazlı fren e, on tekniği nasıl?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Acil frenleme tekniğinin basit olanları daha makbuldür. Hani arka fren genelde de bizim motoru daha stabilize şekilde yavaşlatmamızı sağlar ama esas fren gücü ön frendedir. Ve bu ön frene gücü aktarabilmemiz için de amortisörü sıkmamız ve ön tekere ağırlık vermemiz gerekir. Ve bu sayede bu iş içinde arka freni aslında bir miktar kullanıyoruz. Ağırlık transferi yapma aşamasında ve şeyde. Aynı zamanda arka frenin bu şasi mesafesini bir miktar, hani çok önemli değil ama uzatması ve bu sayede de biraz da stabiliteye katkı sağlaması, öte yandan işte ağırlık merkezini yere doğru çekmesi bu bağlamda frenleme esnasında işimize yarayan hareketlerden olduğundan dolayı iki freni de kullanmamız her daim elzem olmakta. Yani e, acil fren kullanmanız gereken durumların çok az olmasını, huzurla, güvenli bir şekilde sürebilmenizi ama acil fren yapmanız gerektiğinde de en iyisini yapabilmenizi dilerim, temenni ederim. Şimdiden e, şimdiden falan yok. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Baktı.
Bir şekilde onu arka frende şeyin olacak, kulağın olacak, dinleyeceksin.
Evet. Bırakacaksın yani. Evet. A B S'yi sen yapacaksın.
Bıra- bırakacaksın.
Eğer kilitlendin bırakacaksın elinde frenden. Devamlı böyle titreme yapar gibi.
Peki ön frene yapamaz mısın aynısını? Ön fren kaydığı anda paf diye düşer misin?
Kesinlikle. Tamam. Kontrol gitti demektir. Ön, ön fren gittiyse yere yapışmaya kendini ayarlaman lazım. Arka onu o...
Şöyle bir anda salsak falan, böyle duyduğumuz anda bıraksak falan. Olmaz mı?
Yok abi. O kaymaya başlayınca onun dur, durdurması yok.
Haydi bismillah, yap yap yap. Ne kaydı?
Ön, ön arkadan daha fazla kaydı. Sen öne daha çok abandın galiba.
E biraz.
Evet. Ön arkadan daha fazla şey oldu.
Ama tabii hani kırkta falan şey yaparken zaten durma hızına geldiği için, ayağa basma hızına geldiğin için bu konuda çok fazla kayması da şey değil. Kötü fren yaptım ama biraz daha cesurdum senden. bir, iki, neredeyse ben de üçe geldim ama.
Ön, onun için diyorum ya, ön frende kontrolü kaybetmiş oluyorsun artık. Bundan sonra tamam senden e, şey e, havale ediyorsun.
İş, iş senden geçiyor diyorsun.
Ha geç geç.
Paf diye yerdesin. Direkt asfaltla yakın temaslarda e, bulunmak.
<laughs> Öpücük şey
Canım asfaltım benim falan diye.
seni güzelce tıraşlıyor.